Ünlü oyuncular Ercan Kesal ile Nazan Kesal'in son görüntüsü şok etti. İkilinin son halini görenler mesaj yağdırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü çift Ercan Kesal ile Nazan Kesal'in son görüntüsü şok etti. İkiliye geçmiş olsun mesajları yağdı. Ünlü çift Ercan Kesal ile Nazan Kesal'in son görüntüsü şok etti. Nazan Kesal eşi Ercan Kesal'ın imza gününe gitti. Nazan Kesal o anları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Nazan Kesal'ın koltuk değneğiyle yürümesi dikkat çekti. Ercan Kesal'ın yüzündeki şişlikler ise hayranlarının gözünden kaçmadı. Ercan Kesal'ın cebindeki ekmek kırıntıları kitabının imzasına giden Nazan Kesal yine de yetiştim imzaya dedi. Çifte geçmiş olsun mesajları yağdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.